Merhaba arkadaşlar. Bir anne 48 yaşında, kızı 16 yaşındadır. Kaç yıl önce annenin yaşı kızının yaşının 5 katıydı? Annenin yaşı 48, kızının yaşı, kızı diyelim, kızının yaşı 16. Kaç yıl önce dediği için T yıl önce olsun. T yıl önce. Önce dediği için çıkartacağız. Artık annenin yaşı 48 eksi T olacak. Kızının yaşı ise 16 eksi T olacak. Evet. T yıl önce annenin yaşı kızının yaşının 5 katıydı. O halde bu denklemi çözelim. 48 eksi T, 5'i dağıtırsak içeriye şöyle dağıtalım. 80 eksi 5T. Evet, 5T'yi bu tarafa, 48'i de karşı tarafa atarsak 4T eşittir 32'den her tarafı 4'e bölersek T buradan 8 bulunur. Yani cevap A'dır. Bir anne 23 ve oğlu 2 yaşındadır. Kaç yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının 4 katı olur? Annenin yaşı 23, oğlunun yaşı 2'dir. Kaç yıl sonra? Gene T yıl sonra diyelim. Evet. T yıl sonra, sonra dediği için toplayacağız bu sefer. 23 artı T olacak. Oğlu ise 2 artı T olacak. Kaç yıl sonra, yani T yıl sonra annenin yaşı oğlunun yaşının 4 katı olur. 23 artı T, evet, 4'ü dağıtalım. 8 artı 4T. T'yi bu tarafa, 8'i de karşı tarafa atarsak 15 eşittir 3T'den her tarafı 3'e bölersek T buradan 5 bulunur. Mehmet 12, babası 30 yaşındadır. Kaç yıl sonra yaşların toplamı yaşların farkının 3 katı olur? Evet. Mehmet 12, babası 30 yaşındadır. Kaç yıl sonra? Evet, sonra diyor. O halde toplayacağız. T yıl sonra olsun. T yıl sonra. T yıl sonra Mehmet'in yaşı 12 artı T olur. Babasının yaşı 30 artı T olacak. Evet, yaşların toplamı ne olacak peki? Yaşların toplamı 42 artı 2T olacak. Yaşların farkı ne olacak arkadaşlar? 18. Yaş farkı zaten değişmiyor hiçbir zaman. Burada da 18'di. Burada da 18 olacaktır. Evet. Yaşların farkının 3 katı olur. O halde bunu 3 ile çarpacağız. 42 artı 2T eşittir 54. 42'yi karşı tarafa atarsak 2T eşittir 12'den her tarafı 2'ye bölersek T buradan 6 bulunur.